Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Gözde Yıldız YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Tayland muhtarı Ayşe var. Bugün balıklarla beraber beni yüzdürecek. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Zıplatayım mı bunu şimdi? Herkes şey olsun arkadakiler. Ya hayır!
Kırabilir miyim? Kamerasını siliyor.
Çıkaramadım. Onun traktörü var. Güzel mi? Güzel.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir de doğum gününde de hediye yapalım sana.
Evet, evet, evet.
Ben de evetin dibi diyorum ve üç evetle uğurluyoruz.
Çok seviyorum her şeyi sizle paylaşmayı, sizle deneyimlemeyi. Allah'ım, Allah'ım yalnız.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Başka ne yapacağız bugün?
İki adaya gideceğiz. Bir adada da dalış yapacaksın.
Geldik bile birine.
Evet, birine geldik, diğerine de dalış yapacak.
Balıklarla mı?
Evet.
Renk renk arkadaşlar, Ayşe videolarını gösterdi.
Kayıp balık Nemo. Beraber yüzeceğiz, güneşleneceğiz, dalacağız. Sürat teknesiyle döneceğiz.
Tayland yemekleri yemeyecek miyiz?
Yiyelim mi?
Yiyelim.
Tamam.
Sonra şnorkelle şey yapalım.
<laughs>
Hepsini çekelim sizin için. Nasıl olur?
Tamam. Takipte kalın. Takip. Merhaba arkadaşlar. Gözde şu an herkes oradan kaldırdı.
Yok.
Kendisi eğlenmek istiyor. Wow! Güzel mi?
Dünyanın en güzel ülkesi.
Bence de Tayland dünyanın en güzel ülkesi.
İlk gittiğin ülkeye de aşık olmazsın be.
Şimdi bütün gün yüzdü, eğlendi, karnı acıktı. Yaramazlık yaparken dedik ki gel sen burada biraz sallan. Masmavi suların önündesin. Pembe pembe de giyinmişsin, çiçek gibi olmuşsun bugün.
Ya sen çok güzelsin. Her şey çok güzel.
Terlikleri bile pembe.
Hayatı sevmek bizim elimizde. Şu an hayatı çok seviyorum.
Evet, kendine yeni yıl hediyesi verdi. Dedi ki ben Tayland'a gitmek istiyorum. Beni götürür müsün? Dedim hemen plan yapalım. Kendine verdiği en güzel hediye. Bir de doğum gününde de hediye yapalım sana.
Evet, evet, evet.
Ben de evetin dibi diyorum ve üç evetle uğurluyoruz.
Sen beni Bali'ye götür doğum günümde.
Doğum gününde Bali'ye gitmek istiyorsun.
Evet, Bali'ye götür beni Ayşe Alacaoğlu. I want Bali.
Tamam, düşüneceğim. Ne zaman doğum günü?
on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs, tamam. on dokuz Mayıs'ta Bali'deyiz. Bali'de daha büyük bir salıncak var, biliyor musun?
Let's go. Hadi Bali'ye gidelim.
<laughs>
Botumuza doğru yürüyoruz. Şimdi Türkiye çok soğuk. Orada bot deyince şöyle bot akla geliyor ama benim bot şurada bir yerde. Ama buradan düşerim diye çok korkuyorum. Zıplatayım mı bunu şimdi? Herkes şey olsun arkadakiler. Arkadaşlar sürat teknemiz geldi. Buradan böyle yürüyerek sürat teknemize doğru gidiyoruz. Şu an Ayşe şnorkelleri alıyor. Dalacağız. Ben yüzme bilmiyorum ama her şeye dalıyorum işte böyle. Botla kristal suların olduğu Raça Adası'na geldik. Burası çok güzel gözüküyor. Denizi çok temiz. Bizim birkaç Adrasan'ımızın deniz mavisi eder mi bilmiyorum ama herkesin memleketi kendine güzel. Ben hep buradan bir parçalar bulup Türkiye'ye benzetiyorum. Bize de bir üç yüz altmış derece açıyla çekelim burayı. Ve siz de bence favori tatil yerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ya da nereli olduğunuzu yoruma yazabilirsiniz. Ben böyle şeyleri çok merak ediyorum biliyorsunuz. Bana el sallamak ister misiniz? Ayşe geliyor.
Arkadaşlar orada üç yüz altmış derecesi kamerasıyla Ayşe onları çekti. Birazdan şnorkelleriyle dalacak arkadaşlarımız. Ben biraz korktum ama onlar buranın mavi kristalli suyunu çok yakından görecekler.
Islandı. Şöyle çıkarabilir miyim?
Ya hayır!
Kamerasını siliyor.
Aşk olsun ya. Ay traktöre binmedim de demem. Burada her şey doğal. Hadi beraber yolu izleyelim. Onun traktörü var. Güzel mi? Güzel.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Taylı rehber bize dedi ki birazdan Mercedes, Porsche sizi gideceğiniz yere götürecek dedi. Ama ne oldu? Lamborghini geldi. Ben çok şaşırdım. Ben Porsche bekliyordum. Bir de burada yiyip içtiğimiz Hindistan cevizinin tadı Türkiye'dekinden daha farklı. Niye bilmiyorum. Böyle daha soft, daha şekerli. Hem öyle kahverengi kabuğu yok. Burada böyle. Bir de daha yumuşak, onu söylemeyi unuttum. Sonra geçtim buraya. Üstünü aldım. Üstünü böyle kenara kenara yiyorum. <laughs> Ben bu yaz tatil yapamamıştım. Sadece bir kere Aydın'a annemin yanına gittim. Birkaç gün öyle gezdim. Kendimi o yüzden mükafatlandırdım. Türkiye kış derken yaz mevsimine gelerek bu benim hayalimdi. Gerçek oldu. Hala sürünüyormuşum. Hayat burada güzelmiş. Arkadaşlar mister Nui bize buradaki yemeklerin isimlerini söyleyecek, bize gösterecek.
Uh,
Bu Hindistan ceviziyle yapılan sebzeli bir şey.
chicken, chicken, yeah. Yes, fried chicken with butter. Yeah, yeah, but uh, yeah, powder with uh, salad.
Bal, butter bal mıydı emin olamadım arkadaşlar. Balla yapılan tavuk. Normal salata arkadaşlar burada.
Fried chicken with basil, with basil. And this one, yeah, fried egg noodle.
Tavukla yapılan sebzeli bir yemek. Kendi dilinde ismi Sebzeli noodle.
Yes.
Bu da sebzeli pilav.
Fried rice with egg. Yeah, fried rice with egg.
Bu da normal pirinç pilavı arkadaşlar.
Yes, thank you.
Kapunka.
ขอบคุณครับ ขอบ ขอบคุณ ครับ
They say kapunka. Onların dilinde kapunka teşekkür demek ve her şeyin sonuna K, sonuna K koyuyorlar mesela. Thank you K. It's okay K.
Thank you. Yeah, thank you. Bye bye.
K.
ขอบคุณครับ
K demek arkadaşlar böyle kibarlık belirten bir şeymiş. Mesela ben tamam K dersem hani şey gibi biraz Türkçe'de siz gibi falan böyle kibarlık gibi hani K. Mesela bye bye derken şey diyorlar. Bye bye K. <laughs> Çok tatlı bir dil bence, yemekler de çok tatlı. Ben kendi tabağımı göstereyim, ben şöyle her şeyden aldım, deneyeceğim. Yemeğe de diyorlar ki yam yam. Yam yam I will do.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşımız Emrah, bunu aldık. Al Emrah, gelsin.
Doğum günü hediyesi. Teşekkür ederim. Şimdi ayaklarını sok buradan.
Sen de arkadan ittir abi.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu hiç kaybetmeyeceğim. Hep kullanacağım.
Sen ne aldın?
Ben buna şey aldım. En sevdiğim arkadaşıma ördek aldım.
Ördek değil.
Ördek. Ördek değil mi bu? Ha, ördek gibi düşünün.
Ördek değil bu.
Unicorn, unicorn.
Ceylan ya.
Ceylan.
Ceylan'ın da
Ceylan dedi. Arkadaşlar bu nedir? Yoruma yazın ve favori hayvanınızı yoruma yazın lütfen. Burada bir sürü hayvan var. İsterseniz bir gün maymunları bile görmeye gidebiliriz. Yoruma yazın lütfen.
Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım. <laughs> Ya tur grubumuzdaki kızlar nasıl eğlendi? Bak bak kameraya tekme bile atıyor ya. Ben biraz tedirgin oldum. Onlar çok iyiler vallahi, helal olsun. Oo, öpücük de attı kameraya. Vay, öpücük reis. Öpücük reisi tüm YouTube tanıyacak. Ay benim görüntülerime geldik. Benim görüntülerim gerçekten çok komedi arkadaşlar.
<laughs> Yani aslında bu etkinliğin adı suda yürüyüş ama ben hep suda yüzüyor gibi yapmışım. Niye kendimi böyle yapmışım asla anlayamadım. Çok komik gözüküyorum. Çok heyecanlanmışım, korkmuşum bazen, tipime bakın yani. Grubun en şapşiği net benim. Vallahi bence bunlar da el yiyen böcekler. Bakın elimi kapıyor. Elimi kaptırmaktan zor kurtardım. Elim bile gidiyordu video için. Ben daha ne yapayım be? Allah rızası için şu videoyu beğenin, yorum yapın, arkadaşlarınıza atın. Abone olun, bildirimleri açın. Şu uzun videoları toparlayalım be. Bak bak bu kadar suyun altına bile girdim. Ne maceralara girdim. Neler yaptım be. Ben size güveniyorum be. <laughs> Ay burada ne kadar yazığıma gittim garibim, ne kadar sevinmişim böyle ya. Balık gören masum köylü hepsini de yakalamaya çalışıyor. Ay çok sevinmişim. Bu sevincime ortak olmanız çok güzel. Çok başka bir deneyimdi. O kadar mutluydum ki. Şimdi beraber gitmiş gibi olmadık mı? Bence çok güzel oldu böyle. Çok seviyorum her şeyi sizle paylaşmayı, sizle deneyimlemeyi. Allah'ım, Allah'ım yalnız. <laughs>
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Yine yüzüyor numarası. Niye hep bunu yapmışım? İnanamıyorum. Tövbe yarabbim. Çok güldüm kendime izleyince. Ben bir kere de Antalya'da dalış yapmıştım. Onda da böyle şekillere girmiştim. Dedim bir de öyle şekillere girmeyeyim. Bak gene yapmışım. Ne alaka kızım?
Ya ne alaka, ne alaka?
Bu sualtı dilinde ben iyiyim demek. Sualtı dilinde bu tür el işaretleriyle haberleşiyoruz. Her şey yüzümden okunuyor zaten, görüyorsunuz. Eşsiz bir deneyimdi ve bu eşsiz deneyimimde bana eşlik ettiğiniz için çok mutluyum. Teşekkür ederim. İzlemeye devam edin lütfen çünkü bu tarz değişik çok fazla video gelecek artık yurt dışından. İnşallah diyelim tabii. Derken yine enteresan görünümlü bir deniz canlısının yanına yaklaşıyorum. Ama arkadaşlar unutmadan şunu söylemem lazım. Videoda estetik dursun diye ben dokunuyormuş gibi görünüyorum. Ama hiçbir canlıya dokunmuyorum doğada. Hem onların sağlığı hem de kendi sağlığım için size de bunu tavsiye ediyorum, kesinlikle unutmayın.
Evet arkadaşlar, vlog tadındaki balıklarla yüzme videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz ne yazık ki. Ben çok çok yoruldum. Böyle karşınızda gözlükle durmayı da hiç sevmiyorum ama o kadar yorgunum ki o gözümdeki yorgunluğu değil de içimdeki enerjiyi görün istedim. O yüzden gözlüklüyüm. Bu yorgunluğun karşılığını verirsiniz diye düşünüyorum. Beğenilerinizle, yorumlarınızla, takiplerinizle, bildirimlerinizi açmanızla. Eğer böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız yoruma gelsin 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 yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bye.